Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mirza ile oyun oynayacağız arkadaşlar. Siz de izleyeceksiniz. Aba. Bu ne? Arkadaşlar devam edelim. Az önce reklam çıktı, bir dakika. Mirza ile birlikte Hava Okey oynayacağız. İki kişilik, siz de izleyeceksiniz arkadaşlar. Ee, e, zorunlu değil zaten. Sorumluluk da değil, hak da değil, zorunlu da değil arkadaşlar. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Şey de yapın. Videoyu da izleyin. Hadi başlayalım. Mirza başla.
İstediğiniz oyunları yorumlara da yazabilirsiniz. Biz oyunları yüzde yüz yükleriz değil mi?
Evet. Ama o kadar büyük oyunlar olmasın. Tablet bokum gibi.
Zaten YouTube kanalını bile zor sığdırdık diyelim. Hayır, hayır.
Ne oldu?
Eymen.
Başlattım arkadaşlar. Az önce bir şey oldu. Onu düzelttim hemen.
Abi ikide bir senin gol atmandan. Aa iki iki bitti ha. Daha bunu yeni fark ettim.
Yeniyorum. Arkadaşlar ne yiyorsunuz diye sormayın. Elma yiyoruz.
<laughs>
Yapma. Yapma.
Sen tabletle oyna.
Başlattım. Evet arkadaşlar başladık. Hayır, kendime gol attım. Çekil lan oradan. Puh. Puh.
Allah'ım. Bana bir gitme buradan.
Başlattım. Puh. Öyle kalende durursan yine gol olur bu arada.
Ey mami sen kendin gol at. <laughs> Elmayım.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorum.
Yeah!
Ay yapma ya. Al. Al. O Mirza'nın gücü.
Ya Allah. Hı, bu kadar.
Bu kadar. Tek Ronaldo.
Arkadaşlar niye böyle mesela ben ben, ben gol yedim mi, ben şut çekerken Mirza'nın bir şey karakteri niye başka bir yere geliyor diye sormayın. Oradan ben o tarafa dokunuyorum. Mirza başka bir yere gidiyor, ben gol atıyorum. Bakın mesela, bekle dur. Dur bak. Bakın mesela dokundum gitti. Bekle, hayır.
Yok, gol atmayacağım.
Dokundum gitti, vurdum.
Gol olmadı.
Evet doğru söylüyor. Evet gol oldu şimdi.
<laughs>
Bakın gördünüz mü?
Um. Burada elmamı yiyeyim. Ay ben yapma.
Oha, seni yerine vurdum.
<laughs> Anan altı mısın?
Arkadaşlar şimdi yeni bir oyun oynayacağız. Gel Mirza yanıma otur.
Brawl Stars oynuyor.
Yok, Bram, Brawl Stars oynamayalım. Brawl Stars. Stick War'la Kacı oynayalım. Hem ben bir bakmış olurum hem de Mirza izliyor, bir de güzel bir oyun. Evet. Video kötü oldu diyor Mirza arkadaşlar. Çok güzel oldu bence.
<laughs>
Av, av, av.
<laughs> Hmm.
Aa, açıldı. Hileli mi?
Nomsot kare bir bin yıldız versin. Bize özel kostüm veriyor, ben biliyorum.
Ben şu an istesem sana kostüm alabilirim.
Al.
Niye alayım?
Çünkü alamıyorum sana. Böyle adam ol işte.
Sen almışsın zaten. Hileli mi lan? Yok.
Aa. Eski hesabımı görseydin sen. Eski hesabımda bunda vampir vardı. Bunda vardı.
Tamam dur dur. Dur dur.
Şunda vardı.
Ya tamam dur ya, dur dur.
Bunda da açacaktım, az kalmıştı. Eski hesabımda çok şanslıydım. En güçlüleri.
Bunu alsaydım, bu çok iyi. Neyse tamam. Bu kötü. Oha, bunu nasıl o kadar elmas mı biriktirdin?
Yok, kutudan çıktı.
Oha. Sandık açıyorsun her gün değil mi?
Eskiden beş yaşında oynarken çıktı.
Kaç yaşındasın?
yedi.
Bir iki yıldır bu oyunu oynuyorsun.
Burada üç yıldır biliyorum. dört yaşında öğrendim.
Zoru seçtim arkadaşlar.
Kolay sayar.
Düzgün ya.
Buradayım ve bu oyunu hepiniz çok seviyorsunuz. Hepiniz bu videoda bu beni.
Oku niye açıyoruz ki? Oku açmayak. Ham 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 ham.
Evet. Gidelim ben de.
Okçu. Okçu ver. Gel lan.
En iyi okçu çağır.
Aha.
Bir kafasından vur.
Dano.
Çok
Dano.
<laughs> kafasından aldı tek yedi.
Öyle ölüyor. Bak iyi bak.
Oo.
Lan.
İyi atıyorsun ha.
Lan git git. Cenge baba. Şuradan iki tane asker çıkaralım. Çıkar lan.
Bu kadar.
Bir tane yani iki tane beş
Burada ya oy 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 oy.
yani bir özellik kullanma. Ben onları biriktireceğim. Hepsini yapacağım. Ondan sonra en özel bölümlere gideceğim. En özel bölümlerde oynayacağım.
Tamam dur dur.
Ben onları
Sen finali bitirdin, şu büyük dev geliyor böyle.
onu üç kere onu üç kere bitirdim.
Beyaz kafalı. Helal bu, bu çocuk çok oynuyor bu oyunu.
Ben ben onda hile buldum bak.
Bak.
Bir tane kaslı kova çağırıyorsun.
Ben biliyorum biliyorum onu biliyorum.
Vuruyorsun, arkasına kaçıyorsun. Ben öyle tak.
He, o tam sana vururken sen arkasına kaçıyorsun, oradan vuruyor. Arkasına kaçıyorsun. Hatta devle de yapabiliyorsun. Vuruyorsun arkasına kaçıp vuruyor. Neyse arkadaşlar devam edelim. Çok konuştuk. Sesli olun biraz. Bakın bu okçu onların komutanı. Devam. Saldırın. Saldırın komutu verdim okçulara. Ay askerlere. Bakın. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Mirza da biliyorsa bak. Bak böyle. Gördünüz, zıplayarak vurdum. Biliyor musun?
Onu ben beş yıl. Ben onu iki yıldır, beş yıldır biliyorum.
Arkadaşlar şimdi okçu bir sürü yapalım. Şuradan da bir tane bu. Bizim okçuya ihtiyacımız var. Hemen hızlıca okçumuzu yollarken bir tane sıkalım bakalım nereye geldi. Evet vurdum birisini. Yine bakalım. Yine birisini vurdum. Şöyle yapıp headshot atar. Bak taktik. Bunu oynamışsındır.
Ha, evet ben bunu bin kere yaptım.
Böyle böyle taktik yapıp vurup onların canını azaltıp atağa geçeceğiz.
Onlar tabii gelmiyor.
Bak. Gelmiyor sonuçta, bak hem askerlerim üst tarafta oluyor arkadaşlar. Sol üstte bakın askerlerim oluyor, hatta üstüne basıyorum da. Sol üstte askerlerim olurken ben bunun askerlerini azaltıyorum ve taktiğe bakın. Bakın şöyle yapalım mesela, dur.
Sen şey sen vur, ben basarım.
Dur bir dakika. Bir dakika. Şunu da öldürdük mü saldıracağım.
Gel ne bakalım. Buradan kuleye vurmaya çalışsın kuleye. Oo.
Olmadı, dur. Vurdum.
Vay vur vur. Hepsini sabaha kadar buradan vallahi hiçbir şey yapmadan kazanacağız.
Ama öyle vaktimiz az. Bak vurdum kılıçla. Evet arkadaşlar ben dedim öyle oluyor diye. Hemen şunlar da oldu mu hem o sırada sıkarım. Hop kafana. Kaç. Siz bizim okumumuzu mu öldünüz? Bakın askerlerini azalttım. Bakın bir kişi daha öldü. He. Arkadaşlar bakın bir kişi daha öldü. Şimdi bakın ne olacak. Oo bak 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 bak. Oo soldurun genç Osmanlılar.
Saldırın lan. Ben de bunu seçtim. Şu arkaya kaçayım bak. Arkaya kaç. Öne doğru zıpla öldür. Nasıl? Nasıl lan?
Okçu çağır. Bunun da taktik okçu. Bunlar çok hızlılar diye.
Nasıl yendiler la?
Bunlar hızlılar.
Aga be.
Bunlar hızlı çağırırlar.
Bak. Çok. Neyse bir kişi öldürdük. Dur dur bekle.
Ben bir sürü okçu.
He, okçu lazım arkadaşlar.
Okçular hem oradan vurur.
Bakın sıkıyorlar ölümüne. Ben de sıkayım bari biraz. Ben yaklaşıp sıkacağım. Onlar uzaktan sıkıyor da. Görmek istiyorum çünkü. Arkadaşlar sıkalım sıkalım. Şöyle sık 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 sık. Bir sürü okçu çağırdık. Bu arada iki üç okçu var zannediyorsunuz. Ama bakın üç dört tane daha okçu üst üste yan yana geliyor. Şimdi arkadaşlar ben burada tek başıma sıkarken bir sürü adam çağıracağım. Bunları kullanmıyor.
Onlar da saldırsa.
Hatta sonra saldırırken şuna basacağım. Çünkü güçsüzler. Bir şey olmaz, alırsın zaten.
Hayır. Onları basan diyelim şöyle.
Ok da daha iyi.
Tamam dur dur.
Şu gereksizlere basan bir şey olmaz.
Aynen. Ee, şey.
Ama diyelim bak şurada bir tane şey.
Tamam dur.
Videoda ben de varım.
Altın. Emir.
Tamam.
Tamam. Kardeşim Emir geldi. Emir geldi şimdi.
Evet.
Evet arkadaşlar şu an sıkıyoruz da nereye geldi belli değil. Ben görmüyorum. Ya Allah.
İşte görmemiz için
Bak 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 bak. Kalkan yapmasalar kafadan tek yerler. Mesela bak gideyim. Gideyim şu an kalkan yapıyorlar herhalde.
Sopa.
Dur ses ol. Şimdi şuradan ta uçuruyorum bak. Uçtu. La oğlum bunlar yine mi şey yapıyor?
onlar hep kalkanla duruyor.
<laughs> Bir saldır diyor ötleri bokuna karışıyor. Bakın arkadaşlar.
Sopa çok iyi. Sopa tek atar.
Bak oy tek yedi birisi.
Az önce tam bir sürü kişi de bunlar saldırdı.
O herkes tek yiyor bak.
At.
Dur. La bak herkes tek yiyor.
Şapırdatma ağzını.
He.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam.
Arkadaşlar videomuz şu anlık durdu.
Evet şimdi devam ediyoruz. Videomuz güzeldi.
Yok bekle. Arkadaşlar son kez kuleye sıkayım. Neyse arkadaşlar videomuz durdu.
Evet.
Yemek yiyip geleceğiz.
Ye,